Merhaba arkadaşlar, ben Sedat Tanıbalı, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. 30.000 ve 50.000 TL'ye alınabilecek az masraflı ekonomik araç hakkında biraz konuşacağız. Bugünkü konuğumuz 30.000 ve 50.000 bandında alınabilecek şu ekonomide en ideal araç olarak gözükmektedir. Motor olarak da kalkışta biraz hantal olduğunu istesem de onun dışında oldukça iyi. Özellikle ara hızlanmalarda başarılı. 140 ve 150 kilometre hızlara rahatlıkla çıkabilir. Ben bu aracı kullanırken rampa aşağı otobanda 190 kilometrelere kadar görme bilebildim. Bir de aracın hararetinde çok dikkat etmek gerekir. Rusya üretimi olduğu için araç soğuk ülke arabasına göre ayarlanmıştır. Sıcak havaları pek sevmeyen ve hararet yapmaya meyilli bir araç. Ama şu anki günümüzün teknolojisiyle bu kronik sorundan 100 ve 150 TL gibi ufak bir rakamla bunu ortadan kaldırmamız mevcuttur. Lada Vega ekonomik bir araçtır. Teknik özellikleri 2006 sonrası hidrolik direksiyondur. Genel anlamda 4 cam otomatik, arıza gösterge paneli, far ayarı, içeriden açılan bagaj kapağı, bazı modellerde orijinal fabrikasyon çelik jantlı, keyfe göre yol bilgisayarı da takılmaktadır. Bu araçların düşük kilometreli araç bulmak çok kolay. Örnek vermek gerekirse 2005 ve 2006 70 binde 80 bindeki bir Lada Vega'ya 40 ve 45 bandında, 2000 ve 2002 Lada Vega'ya ortalama 150 kilometredeki araca da 30 ve 40 bin TL'ye kolaylıkla sahip olunabiliyor. Gelelim LPG konusunda. Vega'lar eksiyonlu araçtır. Sıralı sistem LPG'li uyumludur. Marka olarak da Stefalin LPG ile uyumlu değil diyen arkadaşlarımız ya inanmayın, LPG uyumludur. Lakin ülkemizdeki bazı LPG şirketleri Lada Vega'ya tam ayarlama yapamadıkları için böyle bir sarsıntılı dedikodusu çıkmıştır.
Fotoğraflarda da görmek üzere Lada Vega'nın kaza testleri de benim de aslında çok araştırdığım bir konudur. Kaza testlerinde tam başarıya ulaşmış. Şöyle söyleyelim. Bizim kuş serisi gibi araçlara göre daha sağlam, daha dayanıklı ve daha güvenli olduğunu söyleyebilirim. 1.5 8 watt, 1.5 16 watt, 1.6 16 watt motor seçenekleri vardır. Uzun yolda çok rahattır, seri ve ataktır. Çok modelli araca Vega ile kafa tutabileceğinize inanıyorum. Motor sesi kesinlikle içeri gelmez. Kışın kaloriferleri evinizdeki kombi kadar etkilidir. Son ayarda kullanmazsanız kışın içerisi kısa bir zamanda hamam gibi olur. Kışın tek marşta alır. Sonuçta Rus malı bir araçtır. Bir Şahin'le, Doğan'la, Renault, Toros, Broadway serileri ile kıyaslanmaz. Lada Vega yapan arkadaşlarımız var. İşte serilerle, kuş serileriyle kıyaslanan arkadaşlarımız var. Yani bence saçma bir idealdir. Yakıt olarak da şu anki günümüzdeki yakıtların artmasına rağmen bence diğer araçlara göre gayet az yakmaktadır. Soldaki alttaki çevirmeli düğme far yükseklik ayarıdır. Direksiyonun solunda düğme birinci kademede park lambaları, ikinci kademede ise kısa farları yakar. Üçüncü direksiyonun sağındaki kırmızı ışık araçta anahtar tanıma sistemi olduğu için kontak anahtarını okuyor. İmmobilizer, çalınmaya karşı önlem yani. Oynar başlıklı harita lambası tavanda var. Işığın üstünde küçük çevirmeli düğme gösterge ışığı güç ayarı, yani gece istersen göstergenin ışıklarını kısıp açabiliyorsun. Bununla da elimden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalıştım. İç torbotoyu anlatmak gerekirse. Vega en tasarruflu olanlarıdır. Aslında 1.5 ve 1.6'ları. Bakım konusunda da ekonomiktir. Şu an bazı bu araçları almak isteyen, düşüncelere sahip olmak isteyen arkadaşlar şöyle yapabilir. İnternet üzerinden bu araçların parçalarına bakılabilir. Hatta ki kuş serisi araçlarla kıyaslanabilir. Benim araştırmalarıma göre Doğan, Şahin, işte Broadway, Renault 19 gibi araçlara göre parçası gayet uygundur.
Sovyetler Birliği zamanında kurulmuş olan Lada, Samara modeli ile bir dönem Türkiye'de en çok ithal edilip en çok satılan otomobil ünvanını almıştı. Ancak Samara'nın eskiyen tasarımı yerine daha modern bir otomobil ile piyasaya çıkmak isteyen Lada 1998 yılında Vega modelini Türkiye'ye satmaya başladı. Aslında fena satılmayan Vega 1998 ile 2007 yılları arasında satılmıştır. Daha sonra siyasi anlaşmamazlıktan ve ülkeden oluşan bazı kaynak sebeplerinden dolayı Lada Türkiye'de otomobil operasyonunu bilinmeyen bir sebeple sonlandırılmıştır. Aslında şu an Lada gerçekten çok uygun paralara sıfır araç üretiyor. Ama dediğimiz gibi Rusya pazarı ile Türkiye otomobil pazarı birbirine en çok benzeyen iki pazar. Sadece benzinli motorları üreten Vega'dan donanım olarak hidrolik direksiyon, klima, cam, otomatik gibi özellikler var. Ama bu donanımlar hepsinden çok Lada her şeyi opsiyonel olarak sunuyor. Ayrıca Vega'nın otomatik viteste olanı da yok. İki farklı motor seçeneği ile satılmış olan Vega 1.5 litrelik motoru 71 beygir ve 118 tork güç üretirken bu motorun şehir içi 10, şehir dışı ise 7.5 litre yakıt tüketimi vardır. 1.6 litrelik benzinli motoru ise 77 beygir ve 120 tork güç üretiyor. Şehir içi 9, şehir dışı da 6 litre yakıt tüketimi mevcuttur. 1.5 16 valv olanların 94 beygir 130 tork gücündedir. 1.6 16 valv olanda ise 90 beygir ve 131 tork güç üretmektedir. Tüm Lada Vega motorları LPG ile tam uyumlu ve sorun çıkarmıyor. Lada Vega'nın sedan, hatchback ve station wagon kasa tipleri ülkemizde mevcuttur. Uzun yıllar dış görüntüsüyle geri planda kalan bu araç oldukça dayanıklı parçalardan üretilmiştir. Özellikle soğuk ülkelerde uzun yıllar sorunsuz şekilde hareket etmek için yollarda bol bol görülmektedir. Lada Vega aracı ülkemizde görebilmek mümkündür. Yani şöyle söylemek gerekirse arkadaşlar, Türkiye'nin Şahin'i Lada'nın Vega'sı diyebiliriz. Şu an bir Rus belgeseli ya da herhangi bir trafikte çekilmiş bir araç görürseniz nasıl ülkemizde Şahin bolsa Lada Rusya'da bir Şahin gibi popülerliğini korumaktadır ve bu sebepten dolayı parçası kolaydır ve kapı komşumuz için olduğu için bazı vergi ve ÖTV indirimlerinden de düşüktür. İşte Alman parçalarına veya Japon parçalarına göre kıyaslarsak.
İç plastik aksamları oldukça sert plastikten oluşmaktadır. Sürüş konforu olarak yumuşak bir sürüş pozisyonuna sahip olan Lada Vega araç şehir halindeki iken içerisinde ses almayan nadir eski model araçlar içerisinde yer alır. Lada Vega arabasının birkaç motor versiyonlarının var olduğunu ilerleyen dakikalarda zaten size söylemiştik. Evet arkadaşlar, dilimizin döndüğü kadar yorumlamaya devam ediyoruz. Aracın sertliğine biraz alıştıktan sonra size zevkli gelebilecek, yolda tutulabilen ve savrulmayan bir sürüş karakterine sahip olan Lada Vega biraz da seridir. 1.6 16 watt motorundan kaynaklanmaktadır diye düşünüyorum. Kalkışlarda gayet canlı, devirlerde güzel ilerliyor. Vitesi 3000 devre 100 km hıza ulaşabiliyor. Yani 100'e geldiği zaman ortalama 3000 devirler bandına çıkmaktadır. Düşük devirlerde canlı bir motora sahipsiniz. Fakat devir çevirmek istediğinizde 3,5 devirden sonra araç artık gitmek istemiyor. Yavaş hızlanıp devirleniyor. Rüzgar sesi 100 km hızdan sonra artık senfoniye dönüşür. Bu da kalitesiz ve tasarımı uygun olmayan kapı ve cam fitilleri varlığına büyük bir etken ama bunlar da çözülebilecek bazı kiloluk hastalıklardan diyebiliriz. Rüzgar sesi kulaklarınızı zaten yeteri kadar meşgul etmeyecektir eğer ki bu sıkıntıyı çözdükten sonra. Tofaş ve Renault 9 tercihi gelecek olursak Lada'nın daha çok konforlu bir araç olduğunu iddia ediyorum. Ama modelin yüksekçe kasası sağlam ve motoru yorulmamış diri bir Vega için konuşmaktayım. Az yakıyor. İşte dediğim gibi 1.6 motoru gerçekten seri. 5. vitesten 120 saatte 3000 devire kadar çevirebiliyor. Tofaş grubunu kullanmadım. Hani görünen ve söylenen kasasının sağlam olmadığı yönünde. Renault 9'ların iç malzeme kalitesi ve işçiliği de hem Lada hem de Tofaş'tan bir tık üstte olduğunu düşünmekteyim. Lada'nın piyasası diğerlerine göre yavaş. Ama fiyat ve model bazıları metal yorgunluğu konusundan diğerlerine göre önde. Tamamen kişisel olarak şunu söyleyebilirim. Sürüşü bana ayrı bir zevk vermekte. Rüzgar sesi ve izolasyon için bir şeyler yaptıktan sonra yol almaktan daha keyifli olacaktır. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim ve size paylaşacaklarım şu anlık bu kadar. 30.000 ve 50.000 TL'ye alınabilecek en ideal aracı hep birlikte inceledik. Kanalıma abone olmanız ve bu serinin de devamını getirebileceğiz. Bir Vega kullanıcısı olarak size bu aracı tavsiye ederim. Ama şunu da söylemek istiyorum. Her şeyin temizi ve bakımlısı güzeldir.
Piyasadaki yorgun araçlar hangi araç olursa olsun sizin moral bozukluğundan başka hiçbir şey yapmaz. Yani 5 lira fazla verip temiz araçları tercih etmenizi öneririm. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize teşekkür ederim.